Herkese merhaba arkadaşlar. 7 Nisan Çarşamba İstanbul programıyla bir aradayız. İstanbul'da 7 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. İkinci koşuyla beraber saat 6.30'da da İstanbul'un altılısı başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar İstanbul programı için değerlendirmeye çalışalım. İstanbul programı akşam programında koşacak ki gündüz programında Bursa var. Ben yine Bursa ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani gündüz programında arkadaşlar Bursa, akşam ise arkadaşlar İstanbul koşacak. İstanbul'un altılısı da ikinci koşuyla beraber başlamış olacak. Saat 6.30'da arkadaşlar. Handikap 16 bir koşu var. 3 yaşlı İngilizleri 1400 metre mesafe sentetikte arkadaşlar izleyeceğiz ki 9 tane safkanın start alacağı bu koşuyla beraber günün altılısı başlamış olacak. Tabi burada bir numara Hyperload'dan bahsetmek lazım. Bir Kaptan Rio temsilcisi olan Safkan grupta biraz ağır kiloyla start alıyor. Bilindiği gibi bilinen bir stili var zaten. Önde sert tempoda götüren Safkan sonlara da inatçı karakteriyle direnmeye çalışıyor ama hem kilodan dolayı hem de arkadaşlar grubun biraz daha sertleşmesinden dolayı ben biraz zorlanacağını düşünsem de sürpriz şansının önde olduğunu düşünüyorum. Yani Safkan önde çıkacağı koşuda yarışı bitirme şansının olabileceğini öngörüyorum. Ama rakip hanesinde burada önemli safkanlar var ki sonlarda etkili gelmesini bekledik ki bir Scarface temsilcisi olan 5 numaralı Enderman arkadaşlar yine Halis Karataş idaresinde etkin koşacaktır. Her ne kadar uzun bir arası olsa da 2 numaralı Enis Marubis arkadaşlar yine Gökhan Kocakaya idaresinde bence özellikle bu tarz mesafelerde ihmal edilmemeli gibi gözüküyor ve son olarak da arkadaşlar yine bu grupta 3 numaralı Free Children'dan bahsedeceğim ki bir aftermarket temsilcisi olan safkanın yine Adem Aslan idaresinde ben yine kuponumda şans vermeye çalışacağım arkadaşlar günün bu ayağında. Dediğim gibi yarış gidişatı arkadaşlar özellikle 5 ve 3 numaralı safkanlara biraz daha ön planda gözüküyor. Yani 5 ve 3 numaralı safkanları muhakkak değerlendirelim. Ama sürpriz hanesinde 1 ve 2 numaralı safkanlar günün ilk ayağı için arkadaşlar biraz daha şanslı gözüküyor arkadaşlar günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 4 yaşlı Arapları izleyeceğimiz bu koşu 2000 metre mesafe. Sentik'te start alacak ki 11 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak arkadaşlar. Ben burada özellikle yine 3 numaralı Çelik Kurt'tan biraz bahsedeceğim. Son sayı yarışındaki Safkan'ın ikinciliği oldukça başarılıydı ki Safkan daha önceki yarışlarında da aslında etkili yarışlar yapıyor. Berkan Çığlı idaresinde start alacak olan Safkan iyi koşuyor. Bazı koşularda bence fazla önerken düştüğü için istediği yarışları çıkartamadı Safkan ama son yarışındaki ikinciliği bence oldukça başarılıydı. Bu tarz bir grupta bence muhakkak denenmeli arkadaşlar. 3 numaralı Çelik Kurt. Rakibhanesinde yine 7 numaralı Mitralyos her yarışı iyi olan Safkan Hışman çizgi idaresinde bugün için bu grupta yine etkin koşacaktır ve 10 numaralı Turap Bey'den de ben yine Gökhan Kocakaya idaresinde iyi bir koşu bekliyorum. Yani günün ikinci ayağı için arkadaşlar özellikle 3 numaralı Çelik Kurt'u yarış içinde özellikle takip edeceğim. Rakip hanesinde ise 7 ve 10 numaralı safkanlar arkadaşlar muhakkak yine kuponumda bulunduracağım safkanlar olacak. Dengeli bir koşu, tuttuğunuz safkanlar varsa muhakkak değerlendirin. Yani birçok safkana daha burada şans verilebilir. Ben her ne kadar bu 3 safkanı biraz daha ön plana çıkarsam da bence günün arkadaşlar İstanbul'da özellikle en zor ayaklarından biri olduğunu düşünüyorum arkadaşlar günün ikinci ayağının. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise handikap 14 bir koşu izleyeceğiz ki 4 yaşlı Arapları 2000 metre mesafe sentikte start alacak olan bu koşu için 9 tane safkan bir araya gelecek. Ben burada özellikle 2 tane safkanı biraz daha ön plana çıkaracağım. Son startında çok bahsettiğim, özellikle uzayan mesafelerde çok etkin işler yapmasını beklediğim diye bahsettiğim bir safkan vardı ki bu da 6 numaralı Seçer Bey. Çok etkin bir yarış yaptı. Çok da kolay kazandı. Bir yarış izledik ki önemli pedigri bir Özgün An temsilcisi olan Safkan yine uyumlu bir Nisa Akın Sözen idaresinde bu yarışın en iddialı ismidir arkadaşlar. Muhakkak değerlendirilmeli. Rakibhanesinde ise özellikle bu mesafeleri iyi koşan 7 numaralı Türk Soylu son yarışında Gökhan Kocakaya idaresinde start alan Safkan etkin bir yarış yaptı. Ben o yarışının bu grupta da arkadaşlar bu safkanlar yanında da şans olacağını düşünüyorum. Yani 6 ve 7 numaralı safkanlar arkadaşlar günün 3. ayağı için ben de çok öncelikli bu iki safkanı muhakkak değerlendirelim. Daha sonrasında varsa yine takip ettiğiniz bir safkan arkadaşlar günün bu ayağı için değerlendirilebilir olarak gözüküyor. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar önemli bir koşu var. Avrasya Ekonomi Zirveler koşusu olarak koşacak olan bu koşu kupalı bir koşu. Handikap 22 koşacaklar ki 4 ve yukarı İngilizleri 2100 metre mesafe sentekte izleyeceğiz. 7 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Bu safkanı zaten kuponumda yalnız bırakacağım. Bu da 4 numaralı Bozdağ Bey olacak. Gökhan Kocakaya idaresinde start alacak olan safkan özellikle bu tarz mesafeleri çok iyi koşuyor. Bilindiği gibi sondan bir önceki yarışını kazanmış. Son yarışında da önde çok fazla avans verdiğini düşündüm. 3 numaralı bugün için start alan Kızıl Yıldız'a geçirmişti. Kızıl Yıldız arkadaşlar geçirmişti ama dediğim gibi o gün için Gökhan biraz daha aslında rakip konusunda safkanı çok ön plana çıkarmadığı için önde çok boş bıraktı. Sonlarda etkili gelmesine rağmen yarışı fotoda vermişti. Ben bugün için aynı hata yapmayacağını düşündüğüm safkanın daha etkin bir koşu koşması, uyumlu bir nisi Gökhan Kocakaya idaresinde 4 numaralı Bozdağ Bey'in özellikle bu tarz mesafeler arkadaşlar kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Kuponlara rahatlıkla yalnız bırakılabilir. Yani günün 4. ayağında 4 numaralı Bozdağ Bey'i arkadaşlar kuponlarımızda rahatlıkla yalnız bırakabiliriz. Bu safkan bu grubu bence çok kolay geçecektir gibi gözüküyor. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar kısa vade bir koşu izleyeceğiz. Küçük yaşlı İngilizleri 1500 metre mesafe sentekte izleyeceğiz ki 7 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak.
Günün bu ayağı arkadaşlar. Tabi burada bir Luxor temsilcisi var ki 4 numaralı Mambo Forever'dan bahsediyorum. Önemli bir pedigriye sahip olan Safkan son yarışları da dahil olmak üzere arkadaşlar çok etkin yarışlar yapıyor. Yarış içinde çok zorluk çıkartan bir Safkan. Halis Karataş idaresinde start alıyor bildiğiniz gibi Atman 2'sine ait olan bu Safkan. Yani biraz Luxor temsilcilerinde bu var. Özellikle 3 yaşlarında, yani daha doğrusu Luxor temsilcileri daha çok 4'lü ve 5'li yaşlarda daha fazla etkin yarışlar koşuyorlar. Bu yaşlarda genelde biraz yarış içinde arkadaşlar çok fazla oyun oynuyorlar. Yani jokeyini zorluk çıkartıyorlar. O yüzden de gerçek gücünü sahaya yansıtamıyor. Son yarışında buna benzer bir olay hissettik ki yarış boyunca Karataş'a çok zor anlar yaşasa da sonlarda yine iyi geldi ama ben biraz daha erken öne düşen, daha doğrusu yarışa daha adapte olması için Halis Karataş'ın önde tuttuğu safkanın sonlarda dışarıdan gelen rakibi olan 2 numaralı Koca Vezir'e geçilmişti arkadaşlar. Yani bugün için 2 numarayla koşan safkana ben aynı hatayı yapmayacağını düşünüyorum. Daha doğrusu safkanın daha etkin koşacağını düşünüyorum. Halis Karataş idaresinde çok şanslı görüyorum 4 numaralı Mambo Forever'ı. Rakibhanesinde ise son startına dediğim gibi sonlarda etkili gelen ki Torok temsilcilerin genelinde bu olan son etkili sprintleri olan safkanlar veriyor genelde. Koca Vezir'in de ben yine şanslı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Günün 5. ayağı için özellikle 4 ve 2 numaralı safkanları çok ön planda görüyorum. Özellikle 4 numaralı Mambo Forever'ın da hatta kazanmasını beklediğim bir yarış olacak arkadaşlar günün 5. ayağı. Yani 4 numaralı safkan çok önceliğim. Rakip hanesinde ise arkadaşlar özellikle 2 numaralı safkandan etkin güzel bir koşu bekliyorum arkadaşlar günün 5. ayağı için. Günün son ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar handikap 15 bir koşu koşacak ki yamak bir aprantilerin start alacağı 4 ve yukarı Arapları izleyeceğimiz 1400 metre mesafe sentetikte bir koşu olacak. 12 tane safkanı start alacağı bu koşu için 5 numaralı Salvo. Benim çok beğendiğim safkanlardan biri Tolgan Keresteci idaresinde start alan safkan her yarışında hemen hemen böyle sonlarda çok etkili bir gelişi vardır. Hep dersiniz ki bir sonraki yarışında bu safkan kesin kazanacak gibi gözükür ama safkanın genelde yarışları da bu şekilde. Yani bunun bir istatistikte vardı. Yanlış hatırlamıyorsam 18-19 tane tabela koşusu var. Bunların sadece ikisini kazanmış bir safkandan bahsediyoruz. Yani bir şekilde sonlarda hep etkili geliyor ama kazanma noktasında hep bir geri planda kalıyor. Salvo'nun böyle bir durum var. O gün bugün olabilir. Yani kazanma şansının olduğunu düşünüyorum. Çünkü rakiplerinden oldukça iyi bir kilo avantajı sağlayan safkan için grupta oldukça müsait gözüküyor. Son yarışlarında oldukça formda. Yani 5 numaralı Salvo'dan iyi bir koşu bekliyorum. Rakibhanesinde ise her ne kadar ağır kilolu olsa da bu tarz mesafeleri çok iyi koşan 1 numaralı Bana Müsaade Halil Yolaçıcı idaresinde ve burada yine arkadaşlar 2 numaralı Peksus'ta ilerlemiş yaşına rağmen Görkem Esçenköy idaresinde ben yine bu konularda şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Yani günün son ayağı için 5 numaralı Salvo çok önceliğim. Rakip hanesinde ise arkadaşlar 1 ve 2 numaralı safkanları günün son ayağı için şanslı gördüğüm safkanlar olacak. Arkadaşlar benim İstanbul programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Var seni takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.